Bu istikamet asıl kardeşlerim, bugün bu dersi yapmaya beni iten şey. Biz milyon kere iş yapsak bile, en büyük cihadı, en büyük amelleri yapsak bile, işimizden çok, yaptığımızdan çok Allah'a güvenmek zorundayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ciddi bir şekilde bizi ikaz etmiştir. Ne buyuruyor? Çalışın, gayret edin ve umut var olun ama yaptıklarınıza güvenmeyin buyuruyor. Çünkü yaptığın ibadetler, cihadın birikimin demek. Bir fare bu birikimini yiyip bitirebilir senin. Sonra buyurmuş ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizden hiçbiriniz yaptığı şeyler sayesinde cennete girmeyecek. Allah'ın lütfuyla girecek. Sahabi böyle bir uyarı üzerine şu soruyu sormuşlar. Hani bizden hiçbirimiz cennete girmeyeceğiz Allah lütfetmezse. Benim namazlarım gerekli puanı toplamıştır, getirin cennetimi der gibi cennete girmeyeceğiz. Lütfedecek Allah, bir, amellerimizi kabul buyurarak, iki, hadi bunu cennet sebebi saydım diyerek cennete koyacak. Sen de mi böylesin ya Resulallah? Yani sen de mi yaptığın amellere güvenmiyorsun? Ben de böyleyim buyurmuş. Beni de Allah rahmetiyle kuşatmasa ben de cennete giremem buyurmuş. Bunun nedeninin ayrıntılarının konuşulması uygun değil. Konumuz o değil. Ama sadece şunu düşünebiliriz. Cennet ebedi. Kaç sene ibadet yapınca ebedi olacak ki bu? Ebedi namaz kılmıyorsun ki 50 sene 100 sene kılıyorsun. Nasıl sonsuz cennet olacak ki karşılığı? Mantığı uygun değil bunun bir defa. Lütfedecek Allah, rahmet edecek, kul cennete girecek. Onun için ibadetlerimiz, siyasi düşüncelerimiz, planlarımız, projelerimiz, umutlarımız, çalışmalarımız, infakımız, zekatlarımız, heyecanlarımız, ne biliyorsak tamamı Allah'a bağlılığımız ve umudumuzun gerisinde durmalı.
İstikamet budur. Böyle bir istikamet Allah'la beraber olmayı gerektiriyor. Biz eğer kurduğumuz vakıflara, yaptığımız siyasi yatırımlara, örgütlenmelerimize, camilerimizin büyüklüğüne, medreselerimize, o imam hatiplerimize vesaire, beşer olarak yaptıklarımıza, istikamette olma, Allah'ın şeriatına göre yaşıyor umudu taşıma açısından yüklenir de, Allah'ın lütfu ve keremini, ihsanını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindeniz diye bize lütfuyla muamele edecek umudunu bir puan öne çıkarmazsak, istikamet sarsıntısı burada başlıyor zaten. İşimize güvenimiz, Allah'a güvenimizden ileri gitmemeli.